Merhaba arkadaşlar. Artık iş başa düştü. Malumunuz evdeyiz. Ne yapıyoruz? Berberlik evlere geldi. Değil mi Emirciğim? Memnun musun halinden Mehmet? Hı? Niye ses vermiyorsun? <laughs> Değil misin?
Memnunum.
Memnun musun? Yakışıklı olacaksın zaten, inanıyoruz.
İnşallah.
Olacak olacak. Umudumuz var. <laughs> Hadi bakalım.
Çok bastırma oralara. Buralar büyük büyük makineler bak açıyorum bak.
Mehmet.
Mehmet bastırınca.
Mehmet.
Ne?
Hı.
Evde kalın arkadaşlar.
Çok bastırma orayı.
Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.
Büyük yere tekrar küçüklere bastır.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve beğen tuşuna da basmayı unutmayın.
Kapat onu da bitsin şu.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.